Geldiniz. Ben Boran X. <coughs> Pardon, sesimde bir kısıklık oldu. Ben Boran X. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğim. Bu evi kurdum. E, en son kapı yapamamıştım. Zombiler falan saldırmıştı. Elmas kazmanın tadına bakacaksın. Gel buraya. Oha, tek atışta öldü. Galiba bunlar güneşte yandığı için. Aa, bunlar güneşte yanmıyor muydu? Ben öyle hatırlıyorum. Neyse. Burada da derilerimiz var. Aslında bir önemli değil de nasıl olsa ben altın setim. Bu arada arkadaşlar yine altın set yaptım. Aa, nerede altın setim? Ana, altın setim yok. Tövbe tövbe. Aa, acaba bana zombiler saldırmıştı eve arkadaşlar, biliyorum. Tabletimi açık unutmuştum. Kırılmış olmalı ya. Üf, ben set yapmadan da gidemem ki şimdi. Neyse arkadaşlar, bize deriden set yapalım. Neyse, değerlendirmiş oluruz. Şöyle. Nasıl bir şey olsun? Aslında demirden de yaparım da arkadaşlar, ben demirle daha güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Ha, bu da böyle yetmiyor. Yetiyor da. Hepsini yapmaya yeter mi? Kask yapmaya yeter yeter. Son bir de kask yaparız, o kadar. Böyle girelim. Tamam, o zaman ben maden kazmaya gideceğim de şuradan bir kapı alayım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımız gittikçe büyüyor. Ee, siz de abone olun lütfen. Yalvarırım size. Yani ben de yani koskoca bir aile olalım. Yaptıklarımın emeklerini verin. Neyse, ben şöyle ta alta kadar kazmaya başlayayım, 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 başlayayım. Şurada bir tane daha demir kazmam var da ona da mı enchant bassaydım acaba? Neyse, aa, meşale unuttuk değil mi? Şimdi eve yeniden mi çıkacağım? Neyse ya, kazayım biraz böyle böyle böyle. Bu arada arkadaşlar bunların verimliliği var. Bu masasında bastım. Bir tane bastım, iki tane geldi. Bilmiyorum ama ben yine de üste çıkacağım ya. Böyle değil. Arkadaşlar aa, aa, ne oldu?
Orada bir tane şey var. E, kırmızı kum gibi bir şey var. Bilmiyorum, oraya şans eseri rastladım. Yok, yoksa ben ayarlamadım. Şimdi oraya gidip bakacağım. Birazcık oradan kere kota mı adı neyse işte ondan toplayıp yeni bir ev yapacağım. Ama onun için bize e, tabii ki sileden e, bir tane daha demir kazma lazım. O yüzden şu gelmişken ha, şu verimlilik bassak tamam. Şuraya kılıca da basalım. Keskinlik. Tamam. Şunları şöyle sandığıma koyayım. Süper bir şey ya. Oo, keskinlik var. Ate Aa, ateş boyutu ne ara geldi? Ama süper, süper. Şimdi bir tavuğun üzerine denediğimizde pişmiş tavuk et çıkacak. O iyi, karnımı doyururum ben. Aslında yemek var ama neyse dedim ya, burası arkadaşlar bakın. Elmas kazma yaptım ama bir tane yapmaya yetti. Diğerlerini de büyü masasına harcadım. Altı tane vardı. Bir tane kaldı işte. Aa, hangisiydi benim istediğim? Şu kahverengi değil, tamam. Tamam, o zaman şunun içine girip de kazıyım. Arkadaşlar bugün çok ama buraya girilmez ki şimdi. Neydi bloklar? Ha. Şunlar. Neyse şunları kazıyım. Aa, merdiven yaptık. Zaten bunlar bir merdiven de neyse. Hı. Şimdi bunun en tepesine çıkacağım arkadaşlar. Benim bildiğim bu böyle böyle ay. Benim bildiğim şeydi ya. Böyle bölgelerde bir tane karakol gibi bir şey oluyor. Onun içinden elmas falan çıkıyordu bana. Öyle hatırlıyorum. Oha! Ölü bitkiler var. Şunu şunu at ya. Bu ne iş var envanterimde? Bakın arkadaşlar, şimdi bir şey deneyeceğim. Siz denediniz mi bilmiyorum ama bir tane ağaç tohumunu buraya ekeceğim. Acaba ne olacak? Ölü bitki olacaktır bence ya. İçinden çubuk çıkıyor değil mi? Evet, çubuksuz kalırsanız da çöldeki ölü bitkilerin bir iyi yanı da bu. Oha, bana niye sormuş böyle? Oyun bende böyle mi gözüktürüyor yoksa sizde mi böyle? Bilmiyorum. Evet. Yok, bunları kırıyorum. Bitki bitki düş düş düş. Arkadaşlar arasak bulamıyoruz, aramasak buluyoruz. Geldi mi? Lütfen gelmiş ol. Aa, geldi iki dakikada. Aa, koymuyor. Ne ala? Aa.
Koyamıyor ki. Aa, o zaman oyun kendisine koyması lazım ki o zaman biz koymuyorsak ne anlamı var? Neyse orada değilsin. Aa, bir de ben maden yapacaktım. Hatırladım. Bugün arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Maden yapacağız. Oha, direkt mi altın buluruz? Kılıcımı çek, ateş boyutu. Fuat fuat. Ya ezikmiş bu da, iki dakikada öldü ya. Tövbe tövbe. Demir kazma çok iyi kırıyor. Elmas da iyi kırıyor da demir daha iyi. Kömür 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 kömür. Ne yapacağız biz? Kömür nereden bulacağız ya? Oha! Vallahi buldum. Bir dakika bir dakika. İki var. Bakalım orada ne var? Verimlilik bir, verimlilik bir. Aa bak verimlilik bir yapar da fazla değil. Bakayım. Yok yapma. Küstüm. O kadar verimlilik bastık. Niye olmuyor? Ay böyle vermez ben çok korkuyorum. Arkamdan bir tane zombi de creeper gelip bir patlayacak, beni öldürecek. Neyse ya, bu kadar da çok oyalandık hadi. Allah'tan yanına falan odun alıyorum da yani yedek olarak. Neyse bir yirmi sekiz tane yeter de bize artar canım. Hı. Ay iyi ki madenden çıkmamışım ha. Aa altın buldum. Yeni altın set çıkmam için çok iyi bir fırsat. Altın set çıkabilirim bunlar sayesinde. Ay niye bundan kazıyorum ki, bu bitsin. Kaz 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 kaz. Oha altınlar bitmiyor. Aa bitti. Keşke şu ağzımı açmasaydım da bitmeseydi. Aa kırayım mı? Yok ama ilk önce bir bakayım, belki güzel bir şeyler vardır. Bu arada arkadaşlar yaptığım, yaptığımız en kötü hata gördüğünüz gibi şuradaki üstteki şeyleri görmememiz. Yani mesela elmas çıkıyor orada ama biz görmüyoruz. Yani Allah kaç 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 kaç. Allah kahretsin. Ama on bir tane altın bulmuş baktım. Ama burası süper değil. Burada da mı var? Aa burada da şey var. Ay ne yaptım? Allah kaç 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 kaç. Kolum hareket ediyor. Ya biz nereye geldik böyle? Çok korkmaya başladım.
Ha, demir var. Demir iyidir. Demire de ihtiyacım var set çekmek için. Aa, kırıldı ama altına da ihtiyacım var. Tam bir demir kırıyorum ve kırılıyor. Neyse şunları da kıracak hazır gelmişken. Şöyle oh oh oh. Bakalım gelmiş gelmiş. Şurada bakalım. Bunu kırsam ne olur? Yani hiçbir şey olmadı. Neyse. Birazcık da akıl yani birazcık da kömür kazalım. Kömüre de ihtiyacımız var. Hem meşale yapmak için hem de fırınlarımda bunları ısıtmak için. Aslında fırınlarımda vardı da. Ben fırınlarımı çok kullanmıyordum. En son ama e, çok set harcadım arkadaşlar bu demir kazmaları falan. Ya sen yanmayacaksın. Sudasın ama zıplayınca yanıyor bak. Ya bana niye vuruyorsun sen öleceğini bile bile. Şunu ben bari, ay burada da kömür varmış, toplayayım bari. Sonra arkadaşlar bu kömürde ama keşke Minecraft'ta kömürden kazma olsaydı nasıl olurdu sizce? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kömürden kazma olsaydı oyunda nasıl olurdu sizce? Bence demirden daha iyi mi olurdu, kötü mü olurdu? Anlarım ama. Ya buna siz karar verin arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi dur, blok lazım. Blok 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 blok. Şunlar vardı. Arkadaşlar oyunda kömür kazma olsun diyenler yoruma bir yazsın. Olmasın, böyle oyun daha iyi diyenler yoruma iki yazsın. Bekliyorum. Ve her videomun yorumuna da bakıyorum. Ne kadar önce yayınlamış olsam da. Şimdi. Aa maşallah. Sen eğer yanmıyorsan ben seni yakarım. Ölmek istemiyorum. Oha çüş. Tövbe. Özür dilerim arkadaşlar. Ya bu kadar zombi nasıl biriktiniz? Ya yuh diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Ama güneş güneş yandıkları gibi kılıcım da onları yakıyor.
Ya of ya of. Ben şimdi eve mi gideceğim? Allah kahretmesin ya. İyi bundan yiyorsam ekmeğimden yiyeyim. Ekmeğimden yiyeyim de canım da olsun. Doluyor. Koş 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 evime doğru, Allah kahretmesin. Öleceğiz şimdi. Evim buralarda bir yerlerde olması lazım, iyi hatırlıyorum. Ben mesela şimdi buradan kazı yaptığıma göre burada bir tane obsidyenli bir yer olması lazımdı. Olamaz olamaz, etrafımı sardılar ya. Biliyordum burada olduğunu. Şurada obsidyen mi olması lazımdı ne? Yanında da ne şimdi boş ver. Ay evimin yanında yaratıklar da var. Nasıl sabah olacak? Şimdi ben uyuyamam ki. İnanamıyorum. Bir de arkadaşlar en zor modda oynuyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın zor. İnanılmaz kapıları falan kırıyorlar. Olmaz olmaz olmaz. Git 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 sana sen git git. Kapıya barikat koyayım da bari. Bilemiyorum sabaha kadar kırılır mı ama. Oh sonunda. Çok rahatladım ya. O kadar çok korkmuştum ki. Kapıyı kırmamışlar değil mi? Yok canım. Hadi bakalım sabah oldu. Git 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 git. Aha. Yanarak patladı. Ayşe böyle yapacak. Ya sen bana nasıl ok atarsın? Şu okçulardan da bıktım artık. Evime, evime cam koyuyorum bir kırılıyor. Çat çat çat. Arkadaşlar eğer yorumları yazın. Buraya yeni bölme yapayım yani kapının içinden geçmesi. Şimdi yok ama şurayı yapmayı düşünüyorum içinden geçmeyi. Hoppa. Şimdi altınlar, demirler. Oha çok kömürüm varmış. Ben ne yaptım ki? Neyse arkadaşlar ben bunun ikinci videosunu çekerim. Ee, bugünlük e, burada sona ersin. Ben bunun ikincisini çekerim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.